Çok tuhaf. Siz ne yapıyorsunuz merak ettim. Mukund haftada beş yüz ürün satmak gibi bir başarı elde etti. Peki siz ne yaptınız? Kişi başına yüz kutu bile satamadınız. Bakın şöyle yapalım. Prim yüzdenizi arttırıyorum. Bundan böyle yüzde iki buçuk prim alacaksınız. Ve önemli bir şey daha. Mukund'u hiç mi örnek almıyorsunuz? Bakın işte Mukund da geldi. Ben de tam senden söz ediyordum. Mukund. Arkadaşlarına lütfen biraz işin inceliklerinden söz et. Ürünün reklamı nasıl yapılmalı ve tabii satışları artırmak için ne gibi yollar...
İzninizle sizinle ilgili bir takım tespitlerimi sunmak isterim.
Tabii lütfen.
Cildin düşmanları havadaki tozlar, kirler ve güneş ışığıdır. Cildimizi tüm bunlardan korumak için anında çözüm üretecek bir ürün var. yüzde yüz bitkisel, yüzde yüz doğal ürün. Cildinizi tüm düşmanlara karşı kıyasıya savunacak ve onu diri tutacak. Evet, yüzde yüz bitkisel. Cildinizin güzelliğini gece gündüz koruyacak. Onun sayesinde asla yaşlanmayacaksınız. Diyorum ki bu ürünü kullanmamaya büyük yemin edin. Anladınız mı?
Ne? Bence sen ne dediğini bilmiyorsun.
Size Bay Bhatia ve ürünleriyle ilgili gerçeği göstereceğim. Bay Bhatia ne mi yapıyor? Tarihi geçmiş ürünlerin üstüne yeniden etiket yapıştırıyor. Bizi suçuna ortak ediyor. Ve onun gibi utanmaz adamlar yüzünden biz satış elemanları laf işitiyoruz, anladınız mı?
Mukund, bana bak kendine gel oğlum, delirdin mi sen?
Müşteriler onca parayı ciltleri mahvolsun diye mi döküyorlar? Ama müşterimin başına aynen bu geldi.
Yalan söylüyor, resmen yalan söylüyor.
Ne yalan ne doğru, sadece üç saat sonra Bay Bhatia'nın yüzünde görünecek.
Ne yapıyorsun sen, kendine gel. Ne yapıyorsun öyle? Neler oluyor? Ne yaptığını sanıyorsun? Mukund, delirdin mi? Biri bu adamı durdursun. Delirmiş bu. Dışarı atın şunu.
Bunu bir seçme olarak düşünme, deneme çekimi gibi düşün.
Ah, Madhu, ne yapıyorsun? Yaktın beni.
Ben özür dilerim.
Derim yandı. Aklın nerede Madhu?
Madhu, sen bırak canım. Sveta, Bayan Tapar'la sen ilgilen. Madhu sabahtan beri biraz rahatsız da.
Neyin var Madhu? Kendinde değil gibisin, aşık mı oldun?
Hayır efendim.
Madhu, evine git, biraz dinlen. Yarın saat on ikide Bayan Parik'le randevun var. Sonraki gün dönersin, tamam mı? Hadi bakalım.
Tamam.
Hadi git.
Özür dilerim.
Sorun değil.
Hiranagara.
Ha? Aa, özür dilerim.
Yumuşacık dudaklar, sonra pembe yanaklar. Bunlara sahip olmak artık çok kolay. Samara güzellik ürünleri.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Biletler, biletler, biletleri görelim, biletler.
Hey, hey, nereye? Öyle arkadan inmeye kalkarsan insanlar nasıl binecek? Ön tarafa git hadi. Hadi.
Beyefendi, bindiğimi görüyorsunuz. İki dakika bekleyin, sonra inersiniz. Teşekkür ederim.
Çok ahlaksız insan gördüm ama sizin kadar ahlaksızını görmedim.
<laughs> Durun lütfen, lütfen durun, durun.